O zaman Okan Hocam'dan şöyle bir soruyla başlayalım. Ee, Okan Hocam, önceki yıllarda e, ön değerlendirme aşamasında tablet uygulaması vardı. Ee, bu yılki uygulama nasıl olacak acaba? Gene tablet uygulaması mı, farklı bir metot mu? Kısaca şöyle bir değinebilir miyiz?
Tabii e, ama değinmeden önce ben bizleri izleyen herkese iyi akşamlar diliyorum. E, ayrıca bu arada yine bizleri izleyen e, tüm sağlık emekçisi velilerimizin e, on dört Mart Tıp Bayramı'nı ve Tıp Haftası'nı kutluyorum.
Sağ olun.
Herkese iyi seyirler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, e, önceki yıllarda tablet uygulaması vardı e, ilk aşamada. E, şimdi bu yıl tablet uygulaması olmayacak ön değerlendirme uygulamasında. E, bunun yerine e, bakanlığımızca e, güvenilirlik ve geçerlilik çalışması yapılmış standart bir ölçek uygulanacak. E, bu ölçeğin e, formatörlük eğitimine e, ilimizden e, ben katıldım e, yaklaşık üç hafta önce. E, daha sonra geldik e, burada rehberlik araştırma merkezlerindeki e, psikolojik danışman ve özel eğitim öğretmenlerimizle e, uygulayacağımız ölçeğin e, nasıl uygulanacağı ile ilgili eğitimlerimizi e, verdik. Hatta e, son grubumuzda e, bu hafta çarşamba itibariyle bitiyor. Hafta sonuna e, yani on dokuz, on dokuz Mart'a e, Manisa ili olarak e, belirlenen ölçeği uygulayacak e, tüm öğretmenlerimiz e, hazırlar. Bu yıl dediğim gibi tablet uygulaması olmayacak.
Hı hı.
E, bir tane e, tarama ölçeği uygulayacağız.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Peki e, Okan Hocam, şöyle bir soruyla devam etsek. E, genel yetenek alanında bir ön değerlendirmeye girecek olan öğrenciler, yani e, belki velilerin de çok sık sorduğu bir soru bu. Hani uygulama öncesinde ne bileyim bir deneme sınavı, bir soru bankasında alıştırma, hani bu tür bir hazırlık yapmalı mıdır?
E, şimdi ben e, bilim sanatla ilgili e, okullarımızdaki öğretmenlerimize ve sorumluluk bölgemizdeki velilere e, yaklaşık dört yıldır e, bu konuyla ilgili seminerler vermekteyim. E, bilim sanata gidecek olan özel yetenekli öğrencilerin özellikleri nelerdir? E, bu öğrencilere biz e, bu öğrencileri belirlerken nelere dikkat etmeliyiz? Konulu seminerler vermekteyim ve orada da e, defalarca e, söylediğim gibi tekrarlamak istiyorum. E, bu Türkçe, matematik ve akademik başarıya dayalı bir e, test veya ön değerlendirme süreci asla değil. E, kamuoyundan, sosyal medyadan e, ve çeşitli e, mecralardan biz e, bununla ilgili işte çeşitli yayınların geliştirildiğini, çeşitli etüt merkezlerinin e, olduğunu ve velilerin buralara çocuklarını yönlendirdiğini duyuyoruz. E, buradan bir kez daha tekrarlıyorum, buna hiç gerek yok. Orada akademik başarıya dayalı e, sorularla karşılaşmayacak çocuklar. E, ben hem ön değerlendirmede hem e, yine toplumda mülakat olarak bilinen ancak mülakat olmayan ikinci aşamada yine zeka ölçeği uyguluyoruz. E, görev almış biri olarak ısrarla söylüyorum ki çocuklarınıza e, soru bankası veya e, herhangi bir e, etüt çalışması yaptırmanıza gerek yok. E, doksan yüz on beş arası I Q bazında söylüyorum. Normal aralıksa işte yüz on beş yüz otuz arası normal üstü, bizler yüz otuz I Q ve üzerini e, taramaya almaya çalışıyoruz. İkinci aşamadan bahsediyorum. E, örneğin sizin çocuğunuzun kapasitesi e, yüz on sekiz I Q'da diyelim.
Evet.
Biz yüz otuz üstü arıyoruz demiştim. yüz on sekiz I Q'daki bir çocuğu e, ne kadar çalıştırırsanız çalıştırın, işte iki birim, üç birim e, anca bir fayda olur. O da yüz yirmi I Q'ya çıkar. Yani yüz ondan, yüz on beşten yüz otuza çıkma gibi bir durum söz konusu olamaz. Bu yüzden e, hatta e, çocuklarımıza yönelik bu tarz e, işte gel seni çalıştırayım, etüt merkezi varmış oraya götüreyim, şu tarz yayınları takip edelim gibi yaklaşımlar çocuklarımıza gereksiz stres e, oluşumuna sebebiyet verecektir.
Evet.
Bu yüzden e, bu bir tarama e, ve ön değerlendirme uygulaması diyoruz. Sınav kelimesi kullanmaktan kaçınıyoruz zaten bizler de. Bu anlamda velilerimize e, öncelikle bu tarz soru bankası, kitapçık vesaire hazırlık süreci e, doğrultusunda e, çocuklarımızı böyle bir sürece dahil etmelerini çok da önermiyoruz.
Evet. Peki Okan Hocam, e, genel yetenek alanında e, bu ön değerlendirme uygulaması ya da sınavı nerede olacak? Manisa'mız için konuştuğumuzda.
Şimdi e, tabii Zafer Hocam bilgi verir. Resim veya müzik e, galiba çocukların e, kendi okullarında diye bir ibare geçiyor. Buna istinaden bu soruyorsunuz, soruyorsunuz belki ama genel zihinsel alan, yani genel yetenek alanında ön değerlendirme uygulamasına girecek olan e, öğrencilerimiz için Manisa Ram bölgesindeki çocuklarımız e, Gazi İlkokulu'nda hafta sonu e, uygulamaya alınacaktır.
Evet. Evet. Bu süreç sanırım on dokuz Mart itibariyle başlıyor.
Galiba
Hı hı.
on dokuz Mart itibariyle başlıyor. Zaten iki Mart itibariyle giriş belgeleri e, e-okulda yayınlandı. E, okul idarelerimizde velilere imza karşılığında giriş belgelerini e, vermiş olmaları gerekiyor. Giriş belgelerinde e, çocuğumuzun gireceği e, yer bilgisi yer alıyor.
Evet. Hı hı. Ee, peki bu genel yetenek alanında diyelim, yani bu ön değerlendirme aşamasında e, velilerimizin dikkat etmesi gereken e, unsurlar nelerdir acaba? Nelere dikkat etmeliler?
Şimdi şöyle, e, tabii tablet uygulamasına velilerimiz e, artık e, çevrelerinden de duya duya alışmışlardı. E, şimdi yeni bir uygulama, yeni bir e, ölçek e, uygulanacak. E, buradan velilerimize e, şunları önerebilirim. Bir kere randevu saatlerimiz var. dokuz, on otuz, e, on üç, on dört otuz diye. Yani giriş belgelerinde yazan e, uygulama saatinden yaklaşık otuz dakika önce uygulama merkezinde çocuklarımız bulunmalıdırlar. E, bunu e, şu kısmın altını çiziyorum.
Evet.
Uygulama saatinde e, tüm uygulayıcılar uygulamayı başlatacağından, uygulama saatinden sonra e, salonlara öğrenci alımı olmayacaktır. Bu yüzden geç kalınmamaya özen gösterilmelidir. Bunu tekrarlıyorum. Lütfen e, sayın velilerimiz e, uygulama saatinden en az yarım saat önce uygulama merkezinde çocuklarımız hazır bulunsun. E, uygulama saatinde uygulayıcılarımız salonda uygulamaya başladığında e, öğrenci e, alımı gerçekleşmeyecektir. E, onu e, söyleyeyim. E, daha sonra uygulamaya gelirken e, giriş belgelerinde yine yazıyor ama burada hatırlatmakta fayda var. E, çocuklarımızın yanına bir kalem cüzdanı, e, onun içine işte kalemini, silgisini, kalem tıraşını e, çocuklarımız koysunlar. E, bu şekilde de hazırlıklı gelelim. E, ve uygulamaya gelmeden önce çocuklarımızın e, işte sabahsa kahvaltılarını, diğer saatlerde ise e, öğle yemeklerini e, yedirmelerini, yani çocuğun uygulamaya tok bir şekilde gelmesini sağlayalım ve mümkünse tuvalet ihtiyacının e, giderilmesine özen gösterelim. Mümkün mertebe biz e, uygulamanın e, bölünmesini e, e, çok da istemiyoruz. Ha, bu arada uygulama esnasında çocuklarımızın e, tuvalet ve benzeri ihtiyaçlarında yine uygulayıcı arkadaşlarımız yardımcı olacaklar. Ancak e, biz yine de e, öncesinde çocuklarımızın bu tarz ihtiyaçlarını giderelim. E, uygulama sınıflarına e, sadece içecek olarak su çocuklarımız getirebiliyorlar. Bunun da e, burada altını e, çizelim. Ayrıca çocuklarımızın e, akıllı e, saat, sadece basit saat dışında herhangi fonksiyonu olan bir alet ve cihazla e, çocuklarımız sınıfa e, giremeyecekler. Buna dikkat edelim. Cep telefonu benzeri, hesap makinesi, bunlar çocuklarımızın yanında olmaması gereken araç ve gereçler diyebiliriz.
Hı hı.
Sadece saat fonksiyonu olan e, araç dışında diğerlerini getirmelerini e, istemiyoruz.